Merhaba arkadaşlar, miyav, bu iftar oldu miyav. Gördüğünüz gibi miyav, hayırlı iftarlar bu arada miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Hayırlı iftarlar bu arada miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz hayırlı iftarlar bu arada miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çok iyi, ben çok eğlenceli miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet arkadaşlar, şimdi bay bay miyav.